Selam millet, ben Şefik ve bu da Battlefield iki bin kırk iki. Normalde ilk bakış videolarında oynarken oyunu anlata anlata oynuyorum ama bu sefer açık betadan, Ekim ayı başındaki açık betadan aldığım kayıtlardan bir montaj hazırladım ve üstüne konuşmak istiyorum. Şöyle ki Battlefield iki bin kırk iki geleneksel bir Battlefield oyunu gibi başlıyor. Üstlerden spawn oluyorsunuz ve savaş meydanına doğru ilerliyorsunuz. Bu arada oyunun ilk dikkat çeken şey silahınızı savaş anında modifiye edebiliyor olmanız. Gördüğünüz gibi farklı dürbünler, namlu uçları, şarjörler ve tutacaklar var. Bunları savaş sırasında istediğiniz an değiştirebiliyorsunuz. Burada tabii sonsuz bir seçenek yok. Muhtemelen tam sürümde belli seçeneklerimiz var ve onları seçerek, ee, aksiyonda bu değişiklikleri yapabileceğiz. Dikkat çeken şeylerden biri de oyundaki uzmanlardan bir tanesinin bu grappling hook'u. Bununla kendimizi belli bir mesafeye kadar çekebiliyoruz. Hatta yolda hızlı ilerlemek için de bunu kullanabiliyoruz. Tabii burada e, bazı çakallar e, glitch kullanarak bunu haritada hızlı hızlı gezmek için de kullanırlar. Böyle şeyler tabii ki tam sürümde düzelecektir diye düşünüyorum. Hemen bir çatışma mekaniğinden bahsedeyim. Şimdi oyun çıktıktan sonra açık betayı oynayanların e, görüşlerini ben de izledim. E, herkesin farklı görüşleri var. E, hatta Battlefield'da böyle bir kimlik karmaşası, işte kimlik belirsizliği olduğunu söyleyenler de olmuş ama benim oyunu oynadıktan sonraki hissiyatım şu. Battlefield iki bin kırk iki bildiğimiz Battlefield oyunu. Yani herhangi bir Battlefield'dan çok farkı yok. Ya bu oyunu oynadığınızda bu başka bir oyun yani nasıl falan demiyorsunuz. Bayağı Battlefield e, mekanikleriyle bir savaşıyorsunuz. Böyle klasik beklenmedik anlarda ölebiliyorsunuz. Roket atar mı o? Ne o? Galiba. E, o yüzden ya ben şahsen e, sevdim ama tabii ki e, açık beta, ya Battlefield'ın herhangi bir betası ya da alfasının sorunsuz olduğunu ben hatırlamıyorum. E, Hele ki bu oynadığımız sürümün eski olduğunu söylüyor yapımcılar. üç ay ama ona da inanmıyorum. üç ay kadar da eski değildir herhalde bu. Neyse, genel olarak hissiyat e, gayet başarılı. Yani çatışma mekanikleri falan her şey yerli yerinde. E, işte o adam vurduğunuzdaki hissiyat, headshotlardaki farklı efektler falan sizi böyle moda sokuyor. Ve Battlefield oynuyormuş gibi savaşları oynuyorsunuz. E, silahlar vesaire e, onları değerlendirmek için de biraz erken. Çünkü açık beta'da çok az silah vardı. E, Yani tam sürümde daha fazla silah olur diye düşünüyorum. Ee, silahlı tabanca neredeyse hiç kullanmadım mesela. Genellikle silah kullandım. Hatta şu elimdeki silahı çok fazla kullandım ben. Çok fazla e, silahlar arasında da gezmedim. Çünkü genel çatışma mekaniğini kavramak için bir silaha alışıp sürekli onunla devam ettim. Ve ne yalan söyleyeyim, ben çok eğlendim oyunu oynarken. Ee, tabii bir performans konusunda bir sıkıntı yaşadım. Birçok ayar yaptım. Tabii ki beta olduğu için de performansın tutarlı olmasını beklemiyordum ama belli bir ayar tutulduktan sonra da keyif alarak oyunu oynamaya başladım ve gördüğünüz gibi sağa sola pusarak da düşmanları öldürmeye başladım. Oyunun sorunu bence şu. E, oyunda bir uzmanlık ve e, sınıf sistemi var. Bu karmaşa bence. Çünkü beş tane uzmanlık duyurdular e, şu ana kadar. Bunlardan dört tanesi açık beta'da vardı. beşinciyi göremedik. Bu dört tane uzmanlık dışında bir de loadout seçiyorsunuz. O da böyle eski sınıf sistemi gibi diyeceğim.
Ama asıl olay, yani karakterinizin kullandığı asıl ekipman diyeyim ya da e, farklı ekipman diyeyim, bu uzmanlıktan geliyor. E, bu dört tanesinden bir tanesinin grappling hook'u vardı. Onu gösterdim. İşte sağa sola kanca atıp ilerlemenizi sağlıyor. Bir tanesinin sağlık tabancası var. O da biraz Rainbow Six'teki e, Doc'a benziyor. Hani böyle tabancayla ateş edip böyle bir sağlık verebiliyorsunuz takım arkadaşınıza. Bir tanesinin Sentry Gun'ı var. İşte böyle yakın bir yere, önünüze vesaire daha doğrusu bir Sentry Gun kuruyorsunuz. O da tabii düşmanlar ateş etmeye başlıyor. Bu da bir e, aslında bayağı etkili bir sistem. Bir de e, Recon drone'u var. E, o da gökyüzünden size yardım ediyor. Aslında hepsinin bir tane aktif, bir tane pasif yeteneği var gibi diyebilirim. Hani ikincilerine çok pasif denir mi bilmiyorum. Ama mesela Sentry Gun e, ateş etmenin dışında size e, kilitlendiği düşmanların yerini de gösteriyor. Yani düşmanları da görüyorsunuz nerede olduklarını. Mesela e, şu an attığım şey tabii bambaşka bir şey. Bu e, loadout'ta yer alan ve düşmanların yerini gösteren farklı bir bomba. Sensör bombası diyeyim. E, ama o Sentry Gun çok etkili aslında. Böyle dar alanlarda, tabii şimdi açık savaş alanında çok etkili olamaz belki ama dar alanlarda bayağı iş görüyor. E, düşmanların e, nereden geldiğini vesaire çok iyi takip edebiliyorsunuz. Sonuç olarak bu e, class demeyeyim, sınıf değil de uzmanlık olayıyla sınıf olayı bir karmaşaya dönüşmüş gibi geldi bana ya. Bence buna bir ayar çekeceklerdir. Zaten e, tabii ki e, çok fazla feedback alıyorlar. E, ama kesinlikle burada bir değişim olması lazım gibi geliyor bana ya da bir şeyleri oturtmaları lazım. E, çünkü alıştığımız Battlefield yapısından birazcık o alanda en azından e, ayrılıyor oyun. Tabii uzmanlık seçiyorsunuz, bir loadout seçiyorsunuz. Sonra silahlarınızı, tabancanızı, e, işte kullanacağınız bombayı falan seçebiliyorsunuz. Bunlarda bir sorun yok ama dediğim gibi alışması e, tuhaf bir yapı olmuş. E, az önce sadece o silahla oynadığımı söylemiştim ama bir ara çok fazla öldüğüm için bu e, ağır makinalıyı da alıp yine saçma sapan bir yere pustum ve buradan da düşmanları öldürmeye başladım. E, buradan da fena kill almadım çünkü klasik e, benim de yaptığım bir şey. Önünüzde bir düşman, e, takım arkadaşınız ölür. Sonra siz de onu e, hayata döndüreceğim diye hiç tehlike altında mı, onu kesen biri var mı diye bakmadan e, onu kaldırmaya çalışırsınız. İşte böyle anlarda ben de gayet güzel killlerimi aldım. E, genel hissiyattan bahsettim. Çatışma mekaniklerinden de bahsettim. E, oyun bu arada tabii ki açık beta'yı oynayanlarınız vardır, oynamayanlarınız vardır ama genel olarak böyle bir e, sanki sistem bileşen seçiyor gibi de bir durum var. Çok optimize olduğunu söyleyemem. Çok akıcı oynayanlar var tabii, öyle oynasanız daha da memnun kalırsınız. Ama hani tabii ki bir optimizasyon sorunu yok değil, o da vardı, o da düzelecektir. Onun dışında tabii ki çok fazla e, irili ufaklı bug'lar da var. E, animasyonlarda sorunlar var. Ne bileyim, bomba at, çekip atacağınız zaman önce çekiyorsunuz sonra atıyorsunuz. O çekme kısmını daha tam çekmeden e, bombayı atarsanız böyle bomba atma animasyonu olmadan bombayı atıyorsunuz. Bomba geldiğinde de bu şekilde ölebiliyorsunuz. Battlefield ölmenin bin bir yolu var. Bir tanesi bu bomba olabilir. Bir tanesi tabii ki roadkill olabilir. Ee, ne yapacağımı bilemeyince böyle sağa sola kaçamadım ve ölüverdim. Onun dışında her Battlefield oyununda olduğu gibi helikopter olan e, oyunu insanlara dar eden inanılmaz yetenekli pilotlar var.
E, uçaktan değil ama helikopterden çok çektim. Böyle anlarda insanın tabii oyunu silesi geliyor ama bu Battlefield üç ya da dörde döndüğümde de bu başıma gelmişti. E, oyunun atmosferi bu arada zaman zaman inanılmaz seviyeye ulaşıyor. Mesela şu savaş anı neredeyse E A kendi bir trailer hazırlıyormuş gibi bayağı aksiyon dolu bir e, an yaş bu tip anlar yaşanıyor. Haritada bu arada genelde hava açık ama hav-, e, havanın karardığı, böyle fırtınanın yaklaştığı anlar da var ki yine oyunun en e, önemli özelliklerinden biri, eskiden Levolution diye bir olay vardı. Şimdi bu sistem, e, bu isim yok ama yine haritada e, bir tür etkinlik diyeyim, haritanın gidişatını etkileyen etkinlikler olduğu zaman atmosfer acayip bir e, hale bürünüyor. E, harita ile ilgili de bu arada bir yorum yapayım. E, gerçi şundan bahsedeyim önce. Gördüğü gibi fırtına başladığı zaman hortum e, videolarda zaten çok etkileyiciydi ama hortuma doğru koşabiliyorsunuz. E, hatta ben de burada bir koşarak ne olduğunu görmek istedim. Tabii ki etrafta bu hortum haritada sabit değil. E, geziniyor ve siz buna doğru koştukça iyice böyle bir e, karanlık bir atmosfer oluşuyor. Ve o artık çembere yaklaştığınız zaman o hortumun gücü önce gör, e, görüntüyü bozuyor. Sonrasında da acayip bir e, boğucu bir sesle sizi içine alıyor. İçine aldıktan sonra çevresinde dönüyorsunuz ve bu hasar aldığınız yerden kaçmaya çalışırsanız e, başınızı çevirip uzaklaşabiliyorsunuz. Ama içinde çok kalırsanız ölüyorsunuz. E, içinde kalmamak için de ben tabii bir daha yanaşıyorum. E, nasıl bir his olduğunu görün diye ama böyle çok fazla e, içine de girmemek lazım. Çünkü gerçekten insanın içi daralıyor sesle ve çatır çutur böyle kemik sesleri vesaire e, bunları duyarken de zaten bu çıktığında insanlar bunu duymak için gidiyor ama acayip bir keyifli ve e, karanlık bir hava oluyor. Tabii ki böyle boş boş durmuyorsunuz. E, silah da çekebiliyorsunuz. Bu harita ile ilgili belki tüm haritalar böyle olacak ama şu notu da düşmek istiyorum. Şimdi harita bayağı büyük. E, yeni oyun yüz yirmi sekiz kişi mi oynayacak? yüz yirmi altmış dört altmış dört müydü artık e, katlana katlana arttığı için e, şey yapamaz oldum, takip edemez oldum ama harita bayağı büyük. En azından bu harita ve açık alanlar var. Tabii full dolduracak halleri yok. Bu açık alanları da sevdim ama böyle dört beş hatta on kişi falan koştuğunuzda bu savaş atmosferini hissediyorsunuz. Yani kalabalık bir savaşa girdiğinizi diyorum. Ee, daha da fazla bir şey anlatmak istemiyorum. Hani daha doğrusu net bir görüş belirtmek istemiyorum. Bir harita üstünden çok fazla oyunu e, değerlendiremem ama hani genel olarak fikrimi söyledim diyebilirim. Yani ben eğlendim. E, eksikleri var, hataları var, e, kafa karıştıran detayları var. E, tabii ki tanıtım videolarındaki acayip akıcı savaş atmosferini herhangi bir oyunda zaten tanıtım videolarındaki şeyleri çok fazla e, birebir yaşayamıyorsunuz ama ben bunun bir Battlefield oyunu olduğunu ikna oldum. Tabii ki modern e, öğeler, mekanikler katıldığı için bir e, dengesizlik, tam oturmamışlık var ama tam sürümde umarım bunları, e, bu sorunları e, gidereceklerdir diye düşünüyorum. Oyunun çıkış tarihi de ertelenme ihtimali var gibi ama ondan da emin değilim. Ertelenirse e, çok üzülmem.
E, çünkü ertelenmesi oyunun yararınadır ama en azından yakın zamanda ben e, oyunun çıkacağını düşünüyorum ve oyunu sabırsızlıkla beklediğimde not düşüp bu videoyu burada sonlandırıyorum. Başka bir oyun videosunda görüşürüz.